Selam arkadaşlar. Bugün GSM iletişimde iPhone XS Max kırık arka cam değişimi yapacağız. Gördüğünüz gibi iPhone XS Max camı kırılmış bir tane iPhone telefonumuz var. Ustamızla ve Hasan kardeşimizle beraber bunun arka cam değişimini yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cam paramparça olmuş durumda. Burada da lazer cihazımız var.
Ve bu arka kapak değişimini hep beraber yapacağız. Yeni değişecek olan arka kapak burada. Bu kapağın montajını yapacağız. Ama öncelikle kırılan arka kapağı buradan sökmemiz gerekiyor. Ve biz bunu lazer makinesiyle rahat bir şekilde nasıl yapıldığını da göstereceğiz. Nasıl olduğunu da göstereceğiz. Hep birlikte yapacağız.
Evet, şu anda telefonumuzu bıraktık. Hep beraber bunun arka cam kapak değişimini yapacağız arkadaşlar.
Şimdi lazer makinemizde daha önceden hazırlamış olduğumuz şablonumuz. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi siyah kısımlar lazerin müdahale edeceği kısımlar. Lazer bu kısımları yakacak. Beyaz olan kısımlar ise cihazın önemli aksamları bulunan, önemli parçaların bulunduğu kısımlar. Alt kısımda işte şarj kısmının, kamera kısmının, orta kısımda burada kablosuz şarj özelliğinin bulunan parçasının bulunduğu kısımlar. Bu kısımlara müdahale etmeyecek. Siyah olan kısımları kesecek.
Evet, sadece şu siyah kısımları kesecek, beyaz kısımlara müdahale etmeyecek.
Evet, bu şekilde bir kesim yapacak makinamız.
Evet.
Makinamızı çalıştırmak için fokus tuşumuz var. Bu fokus tuşu ile kendi otomatik olarak hizalayacak onu.
Evet, şu anda burada şablonu çiziyor makine.
Kendi otomatik olarak onu ayarlayacak şu an.
Evet, şu anda makineyi başlatıyoruz. Işıkları kapatalım, daha güzel görünecek.
Bu şekilde kestiği kısmı en azından daha net göreceğiz.
Evet.
Çünkü aydınlıkta net bir şekilde gözükmeyecektir bu. Bakın lazer daha önceki o şablondaki kısma göre kesiyor.
Evet, çizmiş olduğu şablona göre kesiyor şu anda.
Şimdi orta kısma doğru geliyor. Bakın şimdi burada biraz daha ileri kısımda.
O kablosuz şarj yerine zarar vermemesi için.
Tabii evet. Şu an orta kısma geldi.
Şu anda ince yerleri kesiyor. Evet, şu an boyayı yakıyor.
Evet, bu iki aşamadan oluşuyor. Öncelikli olarak bu arka kapaktaki bulunan o yapışkanı önce boyasını söküp daha sonra onun orada bulunan yapışkanı onu da sökecek. Birinci aşamada biz bu kapağın boyasını sökeceğiz. Daha sonra kapağın sökülme işlemini yapacağız. Daha sonra da boyasını, yapışkanını sökeceğiz burada.
Çok böyle ince ince çizim yapıyor böyle ha. Tamamen böyle milimetrik.
Kesim yapıyor.
Evet, milimetrik kesim yapıyor yani. Daha önce bu lazer makinesi çıkmadan önce doğal olarak manuel yapıyorduk ama evet zor yöntemli ama şu anda çok pratik oldu.
Zor yöntemle yapıyorduk.
Hem telefonun ısınmasına gerek kalmadan, ısıtmadan direkt telefon açık şekilde dahi arka cam kapak değişimi yapılabiliyor.
Tabii şimdi eski teknolojide bunun yapılması çok zordu.
Hı hı.
Yani o kapağın oradan sökülmesi, sonuçta bir güç uygulanması gerekiyordu.
Evet, evet, evet.
Şimdi bunu lazerle çok rahat bir şekilde buradan alabiliyoruz bu kapağı. Şimdi baktığımız zaman bu kapak da kırıldığı zaman Apple bu cihazın hiçbir şekilde kapağını değiştirmiyor. Direkt değişim yaptırıyor cihaza. Yani bir kapak yüzünden insanlar komple cihaz değiştirmek zorunda kalıyor. Ama halbuki cihazın kapağı bu şekilde çok rahat ve basit bir şekilde değiştirilebiliyor.
Evet, evet.
Ve güzel bir şekilde oluyor işlem. Şu an işlemleri bitti. Lazer kesimle cihazın arka kapağındaki bulunan boyayı lazerle aldık oradan. Şimdi iki kademeli bir işlem.
Evet, telefonun içi şeffaflaştı, görüyor musun?
Evet, oradaki boyayı aldı o komple.
Şöyle şeffaflaştı.
Şimdi ikinci kademede
Getir göster.
bu kapağı buradan alacağız. Ondan sonra bu kapağın altına bulunan o yapışkanın sökülmesi de çok zordur. Onu da gene lazerle alacağız. Bunda farklı bir şablon kullanacağız. Bunu da göstereceğiz. Arka kapağı sökelim şimdi buradan biz.
Evet arkadaşlar, şimdi arka kapağın boyası söküldükten sonra o cam parçayı söktük. Cam kapağı arkadan söktük. Şu an iPhone XS Max.
Tabii bu cam kapağı manuel söktük. Onu da bildirelim.
Tabi yani çünkü lazerle bu boyayı kaldırdıktan sonra kapağı çok rahat bir şekilde oradan çıkartabildik. Şimdi bakın lazerin nerelere dokunduğunu, nerelere dokunmadığını size gösterelim. Bu ortadaki kısım cihazın kablosuz şarj özelliğini barındıran aparatı, parçası. Lazer buraya herhangi bir müdahalesi bulunmamıştı. Zaten ilk kesimde de göstermiş olduğumuz videoda da var. Şimdi cihazın kamera kısmını gösterelim. Bakın lazerin burada kameraya herhangi bir şekilde müdahalesi bulunmuyor. Onun dışında cihazın yan tarafında bu sessize alma, titreşim tuşu bulunuyor. Bakın orada da herhangi bir şekilde yok. Alt kısımlarda mikrofonları var. Burada da buzzer'ı var aynı zamanda.
Bazıları var.
Buraya da herhangi bir şekilde bir müdahalesi bulunmuyordu. Şablonda da zaten bunlar işaretli bir şekildeydi. Direkt makine bu şekilde arka kapağının boyasını alıp kapağın rahat bir şekilde sökülmesini sağladı bize. Şimdi ikinci aşamada bakın burada yapışkanın bulunduğu parça var. Bu da gene sökülmesi, normal manuel bir şekilde sökülmesi çok zor olduğu için gene ikinci aşamada bunun buradaki boyasını alacağız.
Lazer ile bu boyayı alacağız.
Lazer ile boyayı alacağız.
Tamam, alalım.
Şimdi lazerin nerelere temas edeceğini, nerelerini keseceğini, şimdi buradaki şablonundaki nerelere müdahale edeceğini, bu hangi taraftaki boyalarını, yapışkanını alacağını onu ayarlayacağız. Daha önceden hazırlamış olduğumuz
Şu an şablon çiziyor değil mi? Yani telefonun şablonunu çiziyor.
şablondaki veriye göre telefonun arkasındaki neresine lazerin müdahale edeceğini gösteriyor.
Şu anda arkasındaki yapışkanı kaldıracağız.
Tabi cihazın arkasındaki yapışkanı buradan lazerle sökeceğiz.
Lazer sökeceğiz.
Çünkü normal kazıma yöntemiyle bu çok düzgün bir işlem çıkmıyor. Bu şekilde çok daha temiz, güzel oluyor.
Tamam, başlayalım. Evet, şu anda kendi şablonu ayarlıyor. Şimdi başlatıyoruz. Evet, şu anda boyasını yapıyor.
Evet, şu şekilde üstünde kalmış olan boyayı yakıyor. Tam ışıkları açalım tekrar. Evet, gördüğünüz gibi boyayı yaktığı yer parlıyor. Sapsarı bir şekilde, metal bir şekilde ortaya çıkıyor. Evet, bakın NSC'ye kadar geliyor. NSC'den sonra kablosuz şarja kadar geliyor.
Kablosuz şarj.
Ondan sonra kendi kenarlardan ayarlıyor.
Herhangi bir şekilde müdahalesi bulunmuyor. Herhangi bir şekilde ona etkisi bulunmuyor.
Tam böyle milim milim de ayarlıyor ha.
Tabii.
Ne güzel yakıyor boyayı.
Evet, kamera yerlerini falan kendi tamamen otomatik olarak ayarlıyor.
Şimdi bunu bu şekilde yapmanın faydaları nedir? Öncelikle bakın, lazerle kestiğiniz zaman cihazın arka kasasında bulunan o metal aksam, buna herhangi bir şekilde hiçbir zorlama ya da herhangi bir şekilde yamulma, bu tarz bir işlem bulunmuyor. Görmüş olduğunuz gibi lazer kendi otomatik olarak çok ince, hassas noktalara kadar çok detaylı bir şekilde kesiyor.
Evet, şimdi bunu güzelce temizleyeceğiz. Üstünde tozlar falan var. Onu
Tabii şimdi o boya kalktı oradan, yapışkan kalktı oradan. Biz onu güzelce temizleyip ondan sonra kapağı montaj zamanına geçeceğiz.
yapıştıracağız. Tamam hocam. Al ustam, telefonu al. Evet, şimdi de gördüğünüz gibi lazer ile sökmüş olduğumuz yapışkanı gördüğünüz gibi şöyle böyle rahat bir şekilde sökülüyor.
Elimizle bile rahat bir şekilde alabiliyoruz. Daha önce eski sistemde bu çok zordu. Yani bunu buradan alması çok zor. Çünkü bu burada olduğu sürece buna kapakla yapıştırılması imkansız. Çok kötü bir işlem olur. Şimdi biz bunu rahat bir şekilde bakın elimizle buradan sökebileceğiz.
Tamam, şimdi bunu güzelce temizleyelim. Ondan sonra yapıştıralım yeni kapağı.
Kapağı montajını yapalım.
Evet, şimdi de son aşamaya geliyoruz. Gördüğünüz gibi boyayı tertemiz yaptık, sildik. Pırıl pırıl bir şekilde, pırıl pırıl bir şekilde kasamız ortaya çıktı.
Evet. Boyasını oradan aldık. Yapışkanını aldık. Şimdi son oradaki kalan yapışkanı da güzelce alkol yardımıyla temizleyeceğiz.
Alkol. Tamam, şimdi
B7000 yapıştırıcı ile arka kapağın montajını yapacağız.
Arkadaşlar bu yapışkanı sürerken de özellikle kameraların olduğu bölüm, ondan sonra mikrofonun olduğu bölüm, zil buzzer'ının olduğu bölüm, o bölümlere özellikle dikkat etmemiz gerekir.
Mikrofonun olduğu kısım,
Yapışkanı oralara sürmeyelim. Özellikle kamera, burada ne vardı?
titreşim tuşu,
Titreşim tuşu, ondan sonra mikrofonlar, zil buzzer'ı vesaire, oralardan yapışkan içeri girmesin.
mikrofonlar,
Evet, şu anda camı, son olarak camı yapıştırıyoruz, yeni camı. Evet. Tamam. Son olarak mengeneleri takıyoruz.
ona baskı yapsın.
Evet, evet.
Sağlam, sert bir şekilde orada yapışması için gerekli.
Bu arada mengenelerimizin içi de plastik, şöyle gördüğünüz gibi plastik mengeneler telefona herhangi bir zarar vermez. Dengeli bir şekilde sıkmamız gerekiyor.
Onun sıkışmasını
Evet, sıkışması gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iPhone XS Max, iPhone XS Max arka cam kapak değişimi başarıyla gerçekleşti. Şöyle çevir şöyle ustam. Gördüğünüz gibi mengeneleri taktık. Bu mengeneler 2-3 saat durduktan sonra çıkartacağız ve telefonumuz hazır duruma gelmiş olacak.
teslim edilebilir duruma gelmiş olacak.
Evet, evet. Ustamıza da teşekkür ederim. Hasan kardeşimize de teşekkür ederim.
Hasan kardeşime de teşekkür ederim. İzlediğiniz için abonelerimize de ayrıyeten çok çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.